Bahadır Hocam. Kızların başarısında en büyük pay sizin. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim hocam. Her şey akademimizin prestiji için.
Hı hı.
Ben bilmiyorum ne olacak bu okulun prestiji. <gasps> Ay! Ay! Ah!
Buyurun.
Çok teşekkürler. Ona bir şey olacak diye çok korktum.
Oldukça değerli bir şey olmalı.
Hem de çok. Maddi manevi. Ben daha ufacık bir çocuğum. Kalktım bale aşkıyla gittim Rusya'ya. O zaman ben daha çocuğum. Aşkı bilmiyorum. Sonra tanıştım rahmetli eşimle. Ben çok sevdim onu. Her neyse, eşimin ailesinin kökenleri dayanır ta Çariçe ikinci Katerina'ya. Bu broş da ondan eşimin annesine kalmış hatıra. Bana da kaldı eşimden yadigar. Hiç yanımdan ayırmam.
Bir meyve suyu alabilir miyim?
Tebrik ederim Gülçin. Gerçekten çok başarılıydınız.
Teşekkür ederim.
Yakında tüm Türkiye sizi tanıyacak. Artık bizi unutursunuz herhalde.
Saçmalama Mert. Sen hep bizim hayatımızda olacaksın.
Ciddi misin?
Evet, herhalde yani. Senin gibi beste yapabilen biri var mı bu ülkede?
Aşkım, abartıyorsun ama.
Ben mi abartıyorum? Neydi o haliniz öyle?
Aşkım neden böyle yapıyorsun?
Neden mi? Hemen sayayım. Bir, ajans müdürünün kadın olduğunu bana söylemedin. İki, sen bu kadınla baş başa yemeğe çıktın. Ve üç, artık yemekte neler yaptıysanız kadın peşinden ayrılmıyor. Hiç şansın yok Emre.
Cemre, Sevgi önemli bir ajansın müdürü.
Ve dört, o kadına neden ismiyle hitap ediliyor?
Ya yapma aşkım ya. Dans senin için neyse oyunculuk da benim için o. İlk kez önümüze büyük bir fırsat çıktı. Hem ben sana sahnede erkeklerle dans ediyorsun diye kızıyor muyum?
İkisi aynı şey mi?
Aşkım, bu tip sorunlarla meslek hayatımızda ikimiz de sık sık karşılaşacağız. Ama birbirimize güvenmezsek bu iş yürümez. Bak, başkaları ne düşünürse düşünsün, benim gözüm senden başkasını görmüyor.
Şu reklamı bir çekin. Bundan sonra sevgiyi ancak rüyanda görürsün. Ne rüyası ya? Rüyanda bile göremezsin.
Bak bu matruşka sana kafayı fena takmış. Dikkatli olsan iyi olur.
Matruşka değil aşkım, e, Anuşka.
Ay delirtme beni Barış, espri yaptık herhalde.
Tamam aşkım, sakin ol. Ben de anlamadım. Başımı nereye çevirsem orada bitiyor.
Ee, aşk böyle bir şey işte. Nereye baksan onu görüyorsun. Bu sarı cadı da her yerde karşısına çıkıyor ama.
Aşkım, benim hiçbir suçum yok. Sen de biliyorsun.
Tamam tamam. Sana güvenmeseydim sevgilin olmazdım zaten. Ama sakın şımarayım deme.
Biliyor musun? Dünyanın en şanslı erkeği benim.
Bak şımardın bile.
Eren, bazen seni kaybedeceğim diye o kadar korkuyorum ki.
Özellikle Matruşka'nın yanındayken herhalde.
Hani çözmüştük o meseleyi?
Üf, ne yapayım? Aklıma geldikçe kendime hakim olamıyorum.
Merak etme aşkım. Seni o kadar seviyorum ki bir tane değil, bin tane matruşka gelse bunu değiştiremez.
İnanmıyorum ya. Berk zibidisi bir anlık boşluğundan yararlanıp bedenimi ele geçirmeye çalıştı ha?
Hiç sorma Korkut. Kabus gibiydin.
Merak etme Yasemin. Bedenimi ele geçirebilir ama ruhumu asla. Hele sana olan aşkıma hiçbir şey yapamaz.
Bana pek öyle gelmedi ama gözlerin fıldır fıldır dönüyordu kendini Berk zannederken.
Bana bak Yasemin. O Berk denen zibidi sana bir şey yapmaya kalkmadı değil mi? Eğer sana dokunmaya çalıştıysa öldürürüm onu.
Saçmalama Korkut. Kendini mi öldüreceksin?
O ben değilim Yasemin. O ben değilim. O seni bu kadar sevebilir mi? Sana böyle bakabilir mi? Hadi sana baktı diyelim. Seni gördüğünde hissettiğim bu aşkı hissedebilir mi?
Korkut, iyi ki döndün. Seni o kadar özledim ki.
Ben de aşkım. Ama artık geçti. Bundan sonra hep yanındayım. He?
Çocuklar, keyfiniz yerinde mi?
Hem de nasıl hocam?
Çok iyi hocam. Sağ olun hocam.
O zaman keyfinizi biraz daha yerine getireceğim. Bahadır hocanızın size bir sürprizi var.
Sürpriz mi?
Ne sürprizi?
Sürpriz mi?
Yarın hep birlikte kampa gidiyoruz.
Çok güzel.
Kamp mı? Ne kampı? Ben anlayamıyorum. Kızlar yarın derste olacaklar.
Hayır, buna imkan yok Suzan Hanım. Çünkü yarın tatil.
O zaman kampa ben de geliyorum tabii ki Anuşka'yla beraber.
Pekala. O zaman yarın sabah saat dokuzda okulda toplanıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Sakın geç kalmayın çocuklar.
Merak etmeyin hocam. Tam saatinde oradayız.
Tabii ki de.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.